Dilek Kaynak selam, hoş geldin. Maviş ve Boncuk merhaba, merhaba, hoş geldin. Hoş geldiniz. Yalnız Boncuk yerinde durur musun? Ponçik gel. Gel. Ben seni yerim ya. Ama kaçma, tamam mı? Hadi. Ya bırak şu bilekliğimi ya. Dur çıkartacağım ben bunu. Şimdi on üç kişi olduk şimdiden ama bir beğeni var. Beğeniyi çoğaltalım. Deniz Ahverci selam. Selam, hoş geldin. Maviş Boncuk Ponçik kaç aylık oldu? Bir dakika bir sayayım. Ağustos. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Temmuz, Ağustos. Eylül, Ekim, Kasım. Şu anda üç aylık oldu. Yani Deniz Aferci abla efendim. Ya Ponçik.
Dilek Kaynak Cemre efendim. Ya. Hasan Çıra is- ismi ne kuşun? İsmi Ponçik. Maviş ve Boncuk. Şu anda Ponçik'in sesine kuşlar bayılıyor. Ponçik yalnız telefona çıkıp durmasan olmaz mı? He? Olmaz mı aşkım? Bir de şöyle kaçmasan. Ah. Ya bak bir de arkama gidiyor. Ne yapıyorsun sen orada? Bak. Has- Hasan Çıra Ponçik'i bana versene. Olur veririm. <laughs> Ya Ponçik. Gel. Hop inceliyor. Hop. Ya seni yerim. M yirmi dört çorba, sen kaça gidiyorsun? Beşinci sınıfa gidiyorum. Ponçik yerinde durur musun artık? Of. Ponçik. Ay Ponçik ya.
Maviş ve Boncuk. Boncuk bugün çok neşeli. Evet, şu anda kameranın önüne geldi. Sesini duyuyor musunuz bilmiyorum. Kızdı bir de. Allah'ım ya. Neye kızıyorsun? yirmi dört kişi olduk ama beğeni çok az ya. Maviş ve Boncuk maşallah çok güzel konuşuyor. Teşekkür ederim. Ya Boncuk bir yerinde dursana ya. Bak yine nereye gittin? Gel aşkım. Gel. Gelmiyor da. Heh, aferin. Gel. Hoppincim. Deniz Ahferci, ben senin canlı yayınlarına gidiyordum ama kanal açtım. İç, kanal açtığım için adımı değiştirdim. Yani senin takipçinim, tamam, teşekkür ederim. Zekeriya Kazancı kalp yapmış, teşekkür ederim. Ya bak şu an sırtıma kondu Ponçik. Ponçiğim gelir misin? Gel. Ne gidiyorsun? Gelmiyor da gel. O ya. Yerim ben senin tipini ya. Ponçik. Gel. Uçma artık ya, yeter. Dur oyuncaklarını düzeltelim, çık oradan.
Kusura bakmayın arkadaşlar, okuyamıyorum Ponçik hep böyle bir yerlere gittiği için. Şimdi okuyacağım. Egemen Akdemir geldi. Çok tatlı, teşekkürler. B S bağımız selamünaleyküm. Selam. Ee, kuşun ısırıyor mu yazmış birisi. Kuşum ısırmıyor o kadar da. Gülşen Ceylan Cemre nasılsın? Elif Ceylan mısın sen? İyiyim, sen nasılsın? Gel. Ponçik ya. İyi, ben de böyle çekerim Ponçik seni. Ben de böyle çekerim gelmezsen. Hop. Dur bakayım, kamerayı düzeltelim. Gel. Ya yerim seni, ne yapıyorsun? Unyum. Hı? Dişi mi erkek mi? Erkek. Öpücük atıyor bir de. Hepiniz öpücük attı. Gülşen Ceylan, ben Elif Ceylan. Tamam, tanıdım ben seni. Ya Ponçik gitmesene, gitme. Gel. Tamam, oradan çekeceğim ben. Oradan çekerim o zaman. Şimdi de şeyime geldi. Tam oraya koyun hadi. Oraya gir. Bir yerinde dursa hepinizin şeyini, yorumunu okuyacağım da işte. Yerinde durmuyor. Ben şimdi okuyabilirim, yazabilirsiniz. Muhammed Talha İnci kuşu kızdırma sakın. Kızdırmıyorum da işte uçuyor kendi kendine. Gülşen Ceylan kuşu alalı nasıl, ne kadar oldu? Ee, şu anda üç aylık, Ağustos'ta almıştık. Maviş ve Bulut fanı selam. Selam, hoş geldin. Egemen Akdemir geldi, yüzünü göster. Yok, istemiyorum. Ben ben yüzümü göstermeyeceğim ama üç bin abone olduğumda belki e, yüzümü göstererek canlı yayın yapabilirim. Şekerim diye birisi, kuşunun ismi ne ve kaç yaşındasın? Ben on yaşındayım. Kuşumun ismi de Ponçik. Muhammed Talha İnci tehlikeli bakıyor, o yüzden dedim.
Ne oldu Boncuk? Şu an otuz üç kişiyiz ama on tane beğeni var. Çok az. O yüzden beğeniyi çoğaltalım. Beloş, kuşlar senin gibi saf, neyin kuşu senden daha çok beğendim, yüzünü göster. Yok, gösteremem şu anda yüzümü. B S bağımlısı, abla Roblox hesabım alındı, ne yapacağım, ben üç yıldır oynuyorum. Roblox kapandı bile diye biliyorum ama yapacağım bir şey yok, bilmiyorum. Ze- Zekeriya Kazancı, sana aboneyim, teşekkürler. Turan Türk Kal, beni moderatör yapar mısın? Yaparım. Bekle, yapıyorum. Yaptım. Yönetici moderatör yaptım. Muhammed Talha İnce, kuş dışında hayvan besliyor mu? Ee, yok, başka beş, beslemiyorum ama e, balığım vardı, öldü o da. Turan Türk Kal, teşekkürler, rica ederim. Mübariz, beni de yap. Yok arkadaşlar, başka kimseye yapamam şu anda. Çünkü herkes istiyor. Bir kişiyi yaptım şu anda. Su içmeyi unutmayın diye birisi. Benim kuşum vardı, on yaşında öldü. Allah rahmet eylesin ama bayağı uzun yaşamış maşallah. Maviş ve Bulut fanı Cemre, moderatör yapabilir misin bir kere lütfen? Şu an başka kimseyi yapmayacağım maalesef. Muhammed Talha İnci, benim kuş vardı. Öldü geçen sene. Allah rahmet eylesin. Uykusu gelmiş Ponçiğimin. Gözlerine bakın şunun ya.
Ponçik'in uykusu gelmiş, şuna bak. Ne oldu? Uykun mu geldi? Nisa Aybuke Akman, canlıyı nasıl açtım ben açamıyorum. Canlıyı e, hani video paylaşma yeri var ya, oradan en altta shorts falan yazıyor. Oradan canlı yayına basınca açılıyor. Ben öyle yaptım. Ponçik Eylül, benimki daha perdede duruyor. Seninki uyuyacak gerçekten. M R S Chocolate, gitar çalıyor musun? Evet, gitarı çalıyorum. yirmi dört kişi çok az. Çoğaltalım lütfen. Bir de beğenmeyi de çoğaltalım lütfen. Şu anda on üç kişi şurada. Burada da yirmi kişi var. Şuna bak ya. Nisa Aybuke Akman, sende diyor mu? Ben de yirmi dört saat falan demiyor. Bence Ponçik'e bir şeyler yaptır, yayına gelirler. Ne yaptırabilirim? Aklıma bir şey gelmiyor benim. Bu arada çekmemi istediğiniz video türleri varsa söyleyin, onları çekerim ben. Ponçik Eylül, Ponçik oyun oynarken uyuyakalacak galiba. Evet, şuna bak. Yerim seni. Deniz Ahferci, unuttum kuşun kaç tane? Bir tane, başka yok. Maviş ve Bulut fanı Cemre moderatör yapabilir misin? Bir kere lütfen. Başkasını moderatör yaptığım için maalesef başkasını yapamayacağım. Yoksa çok istiyorlar. M R S Chocolate, kuşu eline nasıl alıştırdın? Ee, onu çok dışarı çıkararak böyle uç, uçturarak zaten o hava alınca böyle kendine geliyor. Bize geldiğinde de alışıyor öyle. Maviş ve Bulut fanı, he bir de bir şey soracağım, sorabilirsin. Burada niye böyle gözüküyor şey ya? Bir bulanık gözüküyor sanki ama tamam oldu. Biraz yakından çekiyorum arkadaşlar çünkü çok uzak gözüküyor. Kitty Eylül, Eylül, kuşun çok tatlı, teşekkür ederim.
Deniz Ahberci, kuşun çok güzel, teşekkür ederim. Ben de fanıyım. Beni neden okumuyorsun? Kusura bakma, mesajını görmedim. Ama yazabilirsin artık. M R S Chocolate, kuşun kaç yaşında? Sıfır yaşında daha. üç aylık. Ya şunun dibine bak, ben bunu nasıl yemeyeyim şimdi? Ya yine telefona çıktı. Çıkamazsın. Oh mis gibi mis. Ben de fanıyım. Kuşun çok tatlı. Teşekkür ederim. Ponçik Eylül. Saat sekiz olmuş. Benimkini içeri koyuyorum. Girmiyor ya. Ben de bazen Ponçik girmek istemiyor. Kaçıyor. Şöyle sokuyorum, tam şu aradan kaçıyor. Ponçik küstün mü bize? Ponçik galiba bize küstü. Ya Ponçik bize baksana. <laughs> Ya yerim seni. Ya Ponçik. Gel bakayım. M R S Chocolate, kuşunu nasıl yıkıyorsun? Şöyle bir fıs fıs var, hatta onu göstereyim. Bir fıs fıs var. Ee, onu bak yanıma geldi hemen. Şöyle göstereyim. Böyle içine su dolduruyoruz. Şöyle sonra da sıkıyoruz böyle. Sonra ona su gidiyor bazen. Kanadını da açıyor şey yapmak için. Öyle gidiyor ona su. Öyle yıkıyoruz yani. Bazen çok kirlendiğinde de şeyde yıkıyoruz. Elimizle kendimiz yıkıyoruz.
Hala yirmi üç kişiyiz. Çoğaltalım. Deniz Aferci ne yapıyorsun? <laughs> İyiyim, sen ne yapıyorsun? Maviş ve Bulut, Ponçik çok akıllısın. Evet, çok akıllı. Uykun mu geldi Ponçik'im? Hı? Uykun mu var senin? Uyuyacağım mı yoksa sen canlı yayının ortasında? Arkadaşlar ben şimdi e, canlı yayını kapatıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Abone değilseniz lütfen ve lütfen abone olun ve e, izlemediğiniz videolar varsa izlemeyi unutmayın ve yorum yapın bolca. Hepinizi çok seviyoruz Maviş, ay Maviş diyorum. Ponçik'le beraber. Görüşürüz. Nasıl?